Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Rabbim muhafaza buyursun sizleri.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ablalar geçmiş olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz efendim. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Şükürler olsun, herhangi bir sıkıntı yok. Tabii takip edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Bu gece saat sıfır bir yedi e, sularında Sulusaray ilçemizde gerçekleşen deprem sonrası biz AFAD'da hızla kriz merkezimizi oluşturduk. Ekiplerimiz ivedi bir şekilde Sulusaray'a intikal etti. Şükürler olsun ki bölgemizde herhangi bir sıkıntı gerçekleşmedi. Ee, ama yine de biz gerekli her türlü tedbiri aldık. Ee, ekiplerimiz burada araştırmalarını yapıyorlar. Ee, ilk andan itibaren e, hem AFAD ekiplerimiz, emniyetimiz, jandarmamız, Kaymakam Bey ve belediyemiz.